Eğer siz de kafası yastığa beş kala uyuyan insanlara özeniyorsanız, geceniz muhtemelen şöyle geçiyordur. Yoğun bir günden sonra küçük yatma hazırlıkları yapar, dişlerinizi fırçalarsınız, bir bardak su içersiniz. Dizleri torba, poposu çuval olmuş pijamalarınızı giyer, ışıkları kapatır ve yatağınıza uzanırsınız. Ve hiçbir şey olmaz. Nasıl hiçbir şey olmaz? Bundan tam yirmi saniye önce yatağa girmezseniz öleceğinizi hissederken şimdi nasıl tamamen uyanık ve zıpkın gibisiniz? Böylece gözlerinizi daha sıkı kapamaya çalışırsınız. Belki rahat bir pozisyonda değilsinizdir. Dur şu yastığın soğuk yüzünü çevireyim ve yorgana güzelce sarılayım. İşte bu her şeyi çözer. Şimdi pamuk gibi uyurum derken saat de motor takmış gibi hızlı gidiyor. Bunu düşünmek sizi iyice germeye yetiyor ve uyanık geçen her saniyenin yarını ne kadar berbat edeceğini ve okulda ya da işte sürekli uyuklayacağınızı düşünüyorsunuz. Ama şimdi gecenin ortasında gözünüzü tavana dikmişken karanlık garip düşünceleriniz ve şu lanet saatle baş başasınız. Bir de bakmışsınız yatağa gireli iki saat olmuş. Keşke yalnızca deniz atlarının erkekleri mi doğuruyor gibi soruları gündüz düşünseydim dediğiniz dakikalardasınız. Tüm bunlar size tanıdık geldiyse bu video tam size göre. Çünkü birkaç dakika içinde uykuya dalmanız için en iyi tavsiyeleri ve alıştırmaları sizin için derledik. İlk önce yatağa geçmeden önce yapmanız gerekenlerle başlayacağız. Ayrıca Amerikan donanması tarafından kullanılan ve askerlerin ön cephelerde mermi ve top sesleri arasında dahi uyumalarını sağlayan, yatağınızda öylece uzanırken sizi iki dakika içerisinde uykuya daldıracak bir tekniğe de değineceğiz. O zaman haydi uyumadan önce yapmanız gereken yedi şeyle başlayalım. Birinci madde, daha soğuk bir ortamda uyumak. Sıcak ortam özellikle başınızı ve vücudunuzu çevreler ve sadece kolayca uykuya dalmanızı değil, aynı zamanda uyku kalitenizi de etkileyen ama en çok göz ardı edilen faktördür. Aşırı ısınmanın sebebi ağır battaniyeler, pijamalar veya sıcak bir oda olabilir. Bu da derin uyku ve R E M uyku süresini kısaltır. Üstelik uyumaya başladığınızda vücut sıcaklığınız bir buçuk derece düşmelidir. Yani soğuk ortam vücut sıcaklığınızın daha hızlı düşmesine kesinlikle yardım eder. Bu size biraz düşük gelebilir ancak yatak odası için önerilen sıcaklık on sekiz nokta üç derecedir. Bundan daha soğuk ortam iyi bir seçenek değildir ama uyuyamamanızdan ya da aşırı sıcak bir odadan daha az zararlıdır. İkinci madde, uykudan önce sıcak bir duş almak veya banyo yapmak. Belki de ılık suyun ve tüy gibi hafiflemenin sizi uyutacağını düşünüyorsunuzdur. Ama durum aslında tam tersi.
Yüksek sıcaklığa maruz kaldığınızda vücut bu sıcaklığı muhafaza edemez ve vücudun yüzeyine kan gönderir. Bu da size kıpkırmızı bir görünüm verir. Sıcak ortamdan ayrıldığınızda genişlemiş olan kan damarları vücut içi ısınızı dış ortama yayar ve vücut içi sıcaklığınız düşmüş olur. Bu da vücudunuzu ve beyninizi uyku zamanının geldiğine dair uyarır. Üçüncü madde, saati uzaklaştırmak. İstemsizce saate bakmak ve geçen zamanı görebiliyor olmak size ne kadar süre uyuyamadığınızı hatırlatır, size sürekli kalkmanıza kaç saat kaldığını hesaplamaya itebilir ve bu size hiç yardımcı olmazken sizi sadece strese sokar. Dördüncü madde, kafein ve nikotini azaltmak veya tamamen bırakmak. Kahve, kola, bazı çaylar, hatta çikolata bile bizi sekiz saat boyunca etkiler ve nikotin de başlı başına zaten bir uyarıcıdır. Yani uyku zamanınıza yaklaşık sekiz dokuz saat kala tüm bunlardan uzak durun. Ayrıca uyumaya çok yakın zamanlarda da bir şeyler yememelisiniz. Bazı çalışmalar karbonhidratlara karşı ön yargılı ve karşı olan diyetlerden kaçınmanızın faydalı olacağını söylüyor. Uykudan önce fazla aç veya fazla tok olmamak gerekir. Beşinci madde, egzersiz yapmak. Egzersiz yapmak ve fiziksel yorgunluk uykuya daha kolay dalmanızı sağlar, ancak yatmadan iki üç saat önce yapılan egzersiz sizi daha uzun süre ayakta tutar. Aynı şey gün içi şekerlemeler için de geçerlidir. Şekerlemek harikadır ancak öğleden sonra üçten sonra şekerleme yapmayın. Aksi halde bu uykuya dalmanızı zorlaştıracaktır. Altıncı madde, rahatlamak. Uykudan önce tamamen rahatladığınızdan emin olun. Eğer gergin bir haldeyken uyumaya çalışırsanız beyniniz uyku için hazırlanamaz. Uyku saatinden hemen önce kitap okumak, zihninizi rahatlatmak ve boşaltmak için harika bir rutin olabilir. Yedinci ve son madde, güneş ışığı. Gün içinde güneşe yeterince maruz kaldığınızdan ve uyuduğunuz odanın zifiri karanlık olduğundan emin olun. Muhtemelen uykudan önce telefon kullanmamanız gerektiğini duymuşsunuzdur. Bu doğrudur ve uykuya dalmada sıkıntı yaşıyorsanız, telefonu başka bir odada bırakarak yatağa girmek, gün içinde en az otuz dakika güneş ışığı almak kadar yardımcı olacaktır. Şu ana kadar size uykuya dalma konusunda bazı tavsiyelerde bulunduk. Peki bunlara rağmen hala uyuyamıyor musunuz? Sizi bu videoya getiren şey YouTube'da umutsuzca nasıl hızlıca uykuya dalınacağını araştırmak mı? Gerçi bu durumda yedinci maddedeki telefona bakmama kuralını çiğnemiş oluyorsunuz. Ama bu araştırmayı çaresizlikle yaptığınızı düşünüyoruz. Yani bu seferlik ihlal sayılmaz.
Ama tüm bunlardan sonra ciddi ciddi hala uyuyamıyorsanız, iddialara göre Amerikan donanmasının kullandığı ve harfi harfine uygulandığında nerede olursanız olun sizi iki dakika içerisinde uykuya daldıracak bir yöntemimiz var. İddialara göre dedik çünkü çalışmalar halka açık değil. Ancak iddialar bu yöntemin stres ve uykusuzluk sebebiyle sık sık önlenebilir hatalar yapan savaş pilotlarında daha çok kullanıldığını söylüyor. Yöntem, askerlerin otururken bile uykuya dalmaları için tasarlanmış ve altı hafta sonunda pilotların yüzde doksan altısının iki dakikadan kısa süre içerisinde uykuya daldığını iddia ediyorlar. Şimdi bu yönteme bir bakalım. Öncelikle vücudunuzun her bir bölümünü sistematik bir şekilde rahatlatmalısınız. Derin bir nefes alın, gözlerinizi kapatın ve yüzünüze odaklanmaya başlayın. Her bir kası yavaşça kafanızda canlandırın. Yardıma ihtiyacınız olursa yüzünüzdeki kasları kasıp bırakın ve rahatlamasına izin verin. Yanak, dil, ağız ve çenenizin rahatladığını hissedene kadar nefes verin. Hatta gözlerinizin göz çukurlarınıza doğru hafifçe çöktüğünü hayal edin. Sonra yavaşça vücudunuzu gevşetin ve aynı şeyi tüm kas gruplarına yapın. Omzunuzu, kolunuzu, ön kolunuzu, göğsünüzü, bacaklarınızı ve son olarak ayaklarınızı sıkın, ardından gevşetin. Tüm bunlar olurken derin derin nefes alın ve rahatlamaya odaklanın. Tüm bedeninizi rahatlatmak ve zihninizi temizlemeye odaklanmak meditasyonun ilk seviyesidir. Bu meditatif zihin yapısında kalmaya özen gösterin ve gününüzle ilgili düşünceler aklınıza gelmeye başlayınca hiçbirine takılıp kalmayın. Üzerine kafa yormayın, öylece geçip gitmelerine izin verin. Bunu kolaylaştırmak için nefes alıp verişinize odaklanmaya çalışın ya da kendinizi olmak istediğiniz sakin bir yerde hayal edin. Bir deniz kıyısı, bir dağ zirvesi gibi. Eğer düşüncelerinizi hala durduramıyorsanız, düşünme, düşünme, düşünme cümlesini on saniye boyunca tekrar etmenizi tavsiye ediyorlar. Ancak püf noktası birçok şeyde olduğu gibi her gece istikrarlı bir şekilde pratik yapmak. İlk gece için tam bir çözüm olmayacak elbette. Ancak haftalar geçtikçe muhtemelen anında uykuya dalar hale geleceksiniz. Şimdi uykuya çabucak dalmak için önemli ipucu olduğu düşünülen bir tavsiyemiz daha var. Ve eğer diğer tavsiyelerin hiçbirine uyamadıysanız buna uyun. Yatağa gidin ve her ne olursa olsun her gün aynı saatte uyanın. Hafta sonları bile. Biliyoruz bu durum berbat. Ancak biz düzen yaratıklarıyız ve eğer çabucak uykuya dalabilmek istiyorsanız iyi bir rutin oluşturmak vücudunuzu tıpkı tıkır tıkır çalışan bir saat gibi ayarlayacaktır. Tüm bunlardan sonra hala uykuya dalamıyorsanız yatakta uyanık durmayın. Yapılan çalışmalar uzun süre uykuya dalamamanın anksiyeteye sebep olduğunu ve her şeyi daha kötü hale getirdiğini söylüyor. Yani hemen yatağı terk edin ve sizi rahatlatacak veya uykunuzu getirebilecek bir şeyler yapın. Ta ki uykunuz gelene kadar. Deliksiz uykulu geceler dileriz. Bilimle kalın.